Arkadaşlar bugün sizler ile birlikte bir video çekiyoruz. Bakın mesela bir tek şöyle bir parça. Bunlardan iki tane alacaksınız. Sonra böyle bir bunun iki tanesinin şeyinde olacak. Sonra böyle yapışan şeyler var. Böyle böyle. Bunları alırsınız. Bir de böyle takılmalık iki tane Lego. Ben kafadan. Siz de isterseniz seçebilirsiniz. Şimdi sandalye yapıyoruz yani. Sağ demek istedim. Bakın bunu tek, tek renk olduğu için suya koyuyorum. Sonra bunu böyle koyuyorum. Görüyorsunuz. Bunu da böyle, bunu da böyle taktığımız zaman işte böyle bir masamız oluyor. Bakınız. Böyle mesela tamamdır. Taktığımız böyle işte hallediliyor. Hmm. Evet. Bakın.